Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Gizem Hökelom, DharmaVedas Vedik Astroloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yirmi yedi Nakshatra'nın en sonuncusu, yirmi yedi, yirmi yedinci Nakshatramız olan Revati'den bahsetmeye çalışacağım. Eğer haritanızda ay burcunuz veya güneş burcunuz veya yükseleniniz Revati'de ise e, ya da Revati'de birden çok gezegeniniz varsa güçlü Revati özellikleri taşıyorsunuz demektir ve bu video sizin için. Eğer yükselen burcunuz bu takım yıldıza düşüyorsa daha önce yayınlamış olduğum yükselen burç balık videosunu izlemenizi öneririm. Orada Revati yükselen burç özelliklerine değinmiştik. Bugün daha çok Ay Revati ve biraz da Güneş Revati özelliklerinden bahsedeceğiz. Doğum haritanızda ayınızın, güneşinizin, yükseleninizin, hatta tüm gezegenlerinizin hangi nakşatralara düştüğünü bulmak istiyorsanız web sitem w w w nokta dharmavedas nokta com'da Vedik Doğum Haritanız bölümünden Vedik Doğum Haritanızı anında çıkarabilirsiniz. Buradan çıkacak olan doğum haritanızın alt kısmında tüm gezegenlerinizin düştüğü burçlar ve nakshatralar yazıyor olacak. Bu tabii ki tamamen ücretsiz. Vedik doğum haritasını çıkarmak isteyen tüm arkadaşlarımızın rahatlıkla yararlanabileceği bir hizmet. yirmi yedinci ve sonuncu nakshatramız Revati, on altı derece kırk dakika ile otuz derece Balık burcu arasındadır. Yani Balık burcunun sonuna kadardır on altı derece kırk dakikadan. Yönetici gezegeni Merkür'dür. Hem Merkür'ün hem de Balık burcunun yöneticisi Jüpiter'in etkilerini taşır. Merkür zekamız, yeteneklerimiz, iletişim gücümüzken Jüpiter de inanç, bolluk, yüce gönüllülük, bereket ve genişlemeyle bağlantılıdır. Yüce gönüllü, genişleten Jüpiter, zeka ve yaratıcılığını çok artırır Merkür'ün. Bu sebepten Revatilerde kutsal zeka dediğimiz üst düzey bir algı ve yaratıcılığa rastlarız. Edebiyatta, şiirde veya müzik, resim gibi yaratıcılıklarını, hayal güçlerini kullanabilecekleri sanatsal alanlarda çok başarılı olabildikleri gibi aynı zamanda inançları da çok güçlüdür. Sorgulamadan, severek evrensel bilgiyi, evrensel yasaları algılarlar. Kalpleri sevgiyle doludur. Psişik yetenekleri çok güçlüdür. Rüyaları canlıdır. Rüyalarındaki mesajlar çok gerçektir.
Ayrıca Revati hem denizde yüzen bir balıkla hem de Hint kültüründe önemli haberleri duyurmakta kullanılan Nagada diye bir davulla temsil edilir. Revati artık en son nakşatradır. Ruh artık iyice olgunlaşmıştır. Neredeyse bir ayağı bu dünyada, bir ayağı öte alemde gibidir. Denizde yüzen balık sembolü evrensel yüksek bilincin sularında yüzdüğünü anlatır Revati'nin. Medeniyetin ve bilincin en gelişmiş olduğu noktadır. Revati'de gezegen yoğunluğu olan kişiler, her ne kadar maddi alemde fiziksel olarak yaşasalar da, yani burada <laughs> yaşasalar da, ana odak noktaları, ana tutkuları maneviyattır. Revati mitolojide de güneş enerjisiyle bağlantılı Pushan tarafından temsil edilir. Pushan hem fiziksel alemde hem de ruhsal alemde yolculara yolunu gösterir, yollarını aydınlatır. Ayrıca tarlalardaki inek sürülerinin, aslında tüm hayvanların, bunların hepsinin koruyucusudur. Pushan güvenli yolculukların sağlayıcısı olarak da geçer. Bu sebepten Revatiler genelde yola çıktıklarında yolculukları rast gider. Uzun yolculuklar yapmayı, deniz aşırı seyahatleri ve hatta gemiyle seyahat etmeyi çok sevebilirler. Ve Pushan'ın e, hayvanların koruyucu olması, e, koruyucusu olması da Revatilerin hayvanlara çok düşkün olmasını anlatır. Revatiler hayvanları korumak adına e, çokça projede yer alabilirler. Ve yine Pushan'ın korumacılığı, özellikle toplumu sütüyle besleyen inekleri koruması, Revati'nin besleyen, sevgisini koşulsuzca veren çok tatlı bir takım yıldızı olduğunu anlatır. Revatiler son derece sevecen, yardımsever, merhametli, öfkeyi içinde tutmayan, kolaylıkla affeden, zarif, nazik bir takım yıldızdır. Bu yüzden de çevresi, arkadaşları tarafından çok sevilir. O iyi niyetli, temiz kalpli oldukça, sorgulamadan inandıkça, hatta yerine göre tevekkül ettikçe kendiliğinden evren tarafından çok korunur. Revati zengin olan anlamına da gelir. Doğurganlıkla, bereketle, e, hızlı büyümeyle, sevecen bir korumacılıkla çok bağlantılıdır. Revatisi güçlü olanlar genelde e, bereketli olurlar. Haritanın geri kalan kısmı çok zarar almamışsa maddi manevi korunaklıdırlar. Yine Vedik kaynaklarına göre Revati sevecenliğinden, affediciliğinden, kin tutmamasından dolayı bir sonraki yaşam için çok iyi karma oluşturan nakşatra olarak da geçer.
Öfke çok ağır bir yüktür. Mümkün e, olsa hiçbirimizin bu duyguyu taşımaması gerekir. Ama herkes için çok da kolay değildir koşulsuzca affetmek. Ama Revatiler affetme, karşısındakini Yaradan'ın bir parçası olarak görüp anlayışlı olma özelliğine doğal olarak sahiptir. Doğalarında kıskançlık da yoktur. Kimsenin başarısını, parasını kıskanmazlar. Aksine insanlığın acılarını azaltmak için bir şeyler yapmak isterler bu hayatta. Çok da cömerttirler. Onları aktif olarak hayır kuruluşlarında, yardım projelerinde, sosyal hizmetlerde görebilirsiniz. Revatiler iyi bir şeyi içten bir şekilde dilediklerinde dileklerinin gerçekleşme olasılığı da çok yüksektir. Revati'nin gölge özellikleri ise çok hassas, çok maneviyatçı oldukları için bazen bu dünyadaki düzenin onlara ağır gelmesidir. Maneviyatlarına hitap etmeyen işlerde çalıştıklarında çok zorlanabilirler. Çevresinin enerjilerini çok çabuk alırlar. Bu sebepten ortamda, çevresinde negatif enerji olduğunda enerjileri hızla düşebilir. Kabuğuna çekilmek isteyebilirler. Ve son olarak bazen aşırı verici, vericiliklerinden kurban pozisyonuna da düşebilirler. Ama ne olursa olsun Revatiler çok korunaklıdır. Hayatta bir şekilde onları destekler. Doğum haritamızın haricinde transitte Ay Revati'deyken güzel ve iyicil her tür aktiviteye başlamak desteklidir. İş kurmak ve evlilik de bunlara dahil. Ayrıca özellikle uzun bir seyahate çıkarken de pürüzsüz ve güzel bir seyahat olması için ayın Revati'de olduğu günü seçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ayınız Revati'de ise biraz önce saydığım özellikleri taşımakla birlikte genelde çevreniz tarafından çok sevilen, bereketli, bilge, cesaretli, bağımsız bir yapıda olabilirsiniz. Kadim bilgilere, spiritüellik ve mistisizme ilgili olma olasılığınız çok yüksek. Hayvanları da insanları da seversiniz. Ayrıca kadim kaynaklar Ay Revati'de olduğunda iyi bir evlilik karmanızın ve yurt dışında da başarı potansiyelinizin çokça olabileceğini gösterir. Güneşiniz Revati'de ise de esprili, sanatsal, estetikten anlayan, hassas ve psişik yapıda olabilirsiniz. Felsefi ve hayırsever bir yapıda da olabilirsiniz. E, hukuk ve politikayı ayrıca sevebilirsiniz.
Seyahat etmek, değişimler yapmak tutkularınızın arasında olabilir. Haritanızda güçlü Revati etkisi varsa, maneviyatınıza iyi gelen bir şekilde insanlara yardım elinizi uzatabileceğiniz her tür meslek, e, psişik ve okült yeteneklerle bağlantılı her tür iş, seyahat, taşımacılık, yol planlama, uçuş, trafik kontrol, gemicilik, seyahat güvencesini sağlamaya yönelik meslekler sizin için çok destekli. Aynı zamanda ağırlama sektörü, sanatçılık, dil bilimcilik de Revati'ye çok uygun diğer meslekler arasında. Evet sevgili arkadaşlar, Revati takım yıldızını sizlere kısaca aktarmaya çalıştım. E, Nakshatralar Vedik astrolojide çok derin bir konudur. Burada aktarmaya çalıştıklarım e, tabii ki çok genel. Ama umarım bu e, videomuz güzel kalpli Revati'yi, yüce gönüllü Revati'yi biraz tanımanıza yardımcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok ama çok iyi bakın kendinize. Namaste.